Arkadaşlar merhaba. T Y T Sosyal Bilimler Tarih soruları ile başlıyoruz. Yukarıda bize bir bilgi vermiş, paragraf vermiş. Verilen bilgilerden yararlanarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisinin yapılması doğru olmaz diyor. Parçamızı okuyalım. Türkiye Selçuklu Sultanı ikinci. Kılıç Arslan, Türkmenler ile bir müzakere yaptıktan sonra onları beşer, onar bin kişilik süvari kolları halinde düşmanın yürüyüş güzergahına saldırtmıştır. Bu birlikler Bizans ordusunda çok ciddi bir tahribat meydana getirmiştir. İkinci Kılıç Arslan önce düşmanın geçidi geçip iki tarafı sarp yamaçlı vadiye girmesini beklemiş. Düşman bu vadiye girer girmez de geçidin başını tutarak her yandan hücum, her yandan hücum emri vermiştir. Her yandan üzerlerine ok yağan Bizanslılar kaçıp sığınacak bir yer bulmakta dahi güçlük çekmiştir. Kurt kapanı taktiğinden bahsediyor. Türk süvari ve piyade birlikleri ise vadiye girip dağılan düşmanı imha etmeye başlamıştır. Ancak tam bu esnada Türkmenler Bizanslılara ait savaş ağırlıklarını görmüşler ve bunları yağmalamaya girişmişlerdir. Bu durum Bizans ordusunun imhasının gecikmesine sebebiyet vermiştir. E şıkkını da aldık buradan. Ee, İmparator ikinci. Kılıç Arslan'a haber göndererek barış istemiştir. İkinci Kılıç Arslan Miryokefalon Savaşı ile bin yüz yetmiş altı tarihinde Bizans İmparatorluğu'na karşı Türk tarihinin en büyük vatan savunmasını yapmış, Bizans'ın Anadolu'yu yeniden ele geçirme hayallerini sona erdirmiştir diyor. Hangisi doğru olamaz diyor. E, parçayı okurken hemen A ve E şıkkına ulaştık. B'ye bakıyoruz. E, Miryokefalon zaferi ile Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olduğu. Evet. Anadolu'da Türk siyasi birliğinin sağlandığı diyor. Anadolu Türk siyasi birliği zaten daha öncesinde sağlanmıştı arkadaşlar. O yüzden bunu alamayız. Türk İslam dünyası üzerinde yer alan Bizans baskısının sona erdiği doğru. O yüzden birinci sorumuzun cevabı C şıkkı. İkinci sorumuza bakıyoruz. Tımar sistemi ile ilgili bilgi verilmiş bize, hangilerine ulaşılabilir diyor. Tımar sisteminde tarım arazisi devlete aitti. Toprağı işleyen köylüler kiracı konumundaydı. Köylü toprağın sadece tasarruf hakkına, yani kullanabilme hakkına sahipti. Toprağı satamaz ve bir başkasına devredemezdi. Tımarı elinde tutan sipahinin toprak üzerinde kanunlarla tespit edilmiş bazı denetim hakları vardı. Devlet ona toprak üzerindeki denetim haklarını gelirini güvenceye alabilmesi için vermişti. Yani feodal yapıma, yapılanma, yani toprak ağalığının e, yapılanmasının önüne geçildi. Evet, o yüzden buna ulaşılır arkadaşlar. Sipahi devletin toprak yasalarını uygular, boş toprakları sözleşmeye ve peşin ödenen bir kira tapu resmi karşılığında talep eden köylünün tasarrufu altına verirdi. Köylü ise toprağı işlemeyi ve zorunlu vergileri ödemeyi üstlenirdi. Toprağı üç yıl boyunca bir neden olmaksızın boş bırakırsa sipahi toprağı bir başkasına verirdi. Yani üretimde süreklilik sağlanıyordur.
Her sancağın kanunnamesi, köylünün vermesi gereken vergi ve hizmetleri tek tek belirlenmişti. Sipahi bunlara yenilerini ekleyemezdi. Kurallara aykırı hareket eden sipahi tımarını yitirebilirdi. E, feodal yapılanmanın önüne geçildiği gibi hani kimseye verilmiyor arazi. E, kimse sahiplenemiyor. Ömür boyu sahiplenemediği için nüfuslu aileler de yani zengin insanlar da ortaya çıkmıyordu. O yüzden E diyoruz ikinci soruya. Üçüncü sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. E, demokrasi bir yönetim biçimi olarak ilk çağ Grek şehir devletlerinden Atina'da ortaya çıkmıştır. Atina vatandaşları meclis görüşmelerine bizzat katılmak zorundaydılar. Yani doğrudan demokrasi ilkesi benimseniyor burada. Ancak Atina'da yaşayan herkes vatandaş olarak kabul edilmiyordu. Vatandaş ayrıcalıklı bir statüydü ve şehir halkının yarısından daha azı bu ayrıcalığa sahipti. Şehre dışarıdan göçle gelen yabancılar, şehirde yaşayan kadınlar ve köleler vatandaş sayılmadıkları için siyasi karar alma sürecine katılamazdı. Evet, baktığımızda arkadaşlar ikiye siyasi karar alma sürecinde sadece Atinalı özgür erkeklerin dahil edildiği. Evet, kadınlar yapılmıyordu, köleler yapılmıyordu. Eşitlik ilkesine aykırı uygulamalara yer verilmiştir. O yüzden hepsi. Evet, dördüncü sorumuza bakıyoruz. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan e, T B M M'nin verilen bu özelliklerine bakılarak hangilerine ulaşılamaz diyor. Büyük Millet Meclisi tarafından Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmiştir. Evet. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi yasama, yürütme, yargı erklerini üzerinde toplamıştır. Olağanüstü bir, yani, e, daha kolay karar alıp uygulayabilmek içindir arkadaşlar. E, bunun adı Güçler Birliği'dir. Hatta şuraya yazalım. Meclis içinde değişik siyasal düşüncelere sahip mebuslar ülkenin ve milletin kurtuluşu için öngördükleri bütün düşünceleri meclisin kürsüsünden açıkça savunmuş, üyeleri seçimle belirlenmiştir. Evet, demokratik bir yapı. Olağanüstüyü de alalım. Çünkü Güçler Birliği var. T B M M'nin asıl amacı milli hudutlar dahilinde ülkenin bağımsızlığını sağlamak, hilafet ve saltanat makamını esaretten kurtarmaktır. Ee, bağımsızlığını sağlamak için savaş yapması gerekiyor o dönem için. Savaşçı bir meclistir. Kurucu meclis. Evet, yeni Türkiye Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruyor arkadaşlar. İnkılapçı bir karakter sergilemiyor. İnkılapçı bir karakter ikinci T B M M. Arkadaşlar yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan T B M M birinci meclistir. Aradan üç sene sonra bin dokuz yüz yirmi üçte, e, yıprandığı gerekçesiyle ikinci T B M M açılıyor. Asıl inkılapları yapan ikinci meclistir. İnkılapçı bir karaktere, e, karakter sergiledi. Burada yapılan herhangi bir inkılaptan bahsetmemiş. Zaten birinci T B M M'nin yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç, yirmide açılan T B M M'nin yaptığı tek, tek inkılap saltanatın kaldırılmasıdır. O da zaten burada yer almamış. O yüzden dört A şıkkı.
Evet, beşinci sorumuza bakıyoruz. Milli Mücadelenin Mihenk Taşı Sivas Kongresi başlıklı bir araştırma yazısında hangisine vurgu yapılması beklenemez? Mihenk taşı derken burada mihenk taşından kastı değeri anlamı anlamında. Yani milli mücadelenin değeri, asıl özü, anlamı Sivas Kongresi'ndeymiş. Bakalım hangisi beklenemez diyor. Milli egemenlik ve milli irade kavramlarının güçlendirilmesi. Evet. Halkın bütününü kapsayan ilk örgütsel faaliyetin gerçekleştirilmesi. Evet, bunu da alırız. Şekli ve içeriği itibarıyla milli bir meclis işlevi. Evet. Yeni, Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasının hazırlanması. Anayasa e, ilerleyen zamanda olacak arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi birde olacak. Sivas Kongresi'yle bir alakası yoktur. Her türlü işgal ve müdahaleye karşı millet topyekun mücadeleye çağrılması. Evet, bu da e, mihenk taşlarından bir tanesidir.